Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz bu köyde bir gün geçir... Oğlum Gürkan ne oluyor? Yok oluyorsun sen, ne oluyor, iyi misin?
Aa, ben de bilmiyorum ne oluyor.
Kendine gel ve beni dinle.
Aa.
Evet, burada arkadaşlar bir gün boyunca süt, yumurta, peynir, ekmek, doğal beslenip köylülerle beraber yaşamaya çalışacağız. Tamam mı Hasan?
Tamamdır abi.
Bu kim Hasan?
Abi bu benim arkadaşım.
Nereden arkadaşın?
Nereden arkadaşım? Ay ben bir ara bir tane oyun oynuyordum ya. Oradan tanıştım.
Ha, anladım. Sen kimsin? Tanıt bakayım kendini.
Benim adım Arda, boyum 1.50.
Ha, boyum 1.10 diyeceksin sandım. <laughs> Tamam, o zaman herkes görevine.
<laughs>
Ben yemekleri alıyorum. Hasan sen etrafı dolaş.
Odun mu toplayayım?
Etraftan odun topla, tamam. Sen madene in. Sen de ev yap, tamam.
Ev yapayım ben de.
Tamam abi.
Efendim?
Şimdi bak hani sen bana diyordun ya hiç güçlü değilsin diye.
Evet.
Şimdi bak izle beni.
Ne izliyorum? He, bakıyorum.
Arkandayım, arkanda bak izle. Ya Allah bismillah! Allah!
Lan Hasan ne yapıyorsun?
Abi bak kafama kırıyorum bunları. Bismillah!
Oha, kafa atıyor. Oğlum niye odunu öyle mi topluyorsun artık? <laughs> Oğlum odun toplama.
Oh. Bak abi ben güçlüyüm demiştim.
Hasan tamam güçlüsün de kafayla niye kırıyorsun ya? Allah Allah.
Bunları kıramıyorum la, bunları kıramıyorum ya.
Bunları kıramazsın, bunlar saman. <laughs>
Dur bakayım normal odunu kırabilecek miyim?
Odun topladıysan biraz ver, crafting table yapalım.
Ben getirdim odun.
Ver bakalım odunları. Oo güzel. Hop, ekmeklerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar 33 tane ekmek var. Gelin yemeklerinizi de atacağım. Evet al Gürkan. Sana birazcık bu kadar yeter. Sana bu kadar yeter.
Ben de abiciğim, ben de.
Samet abi.
Efendim.
Abi bu önümüzdeki dağı görüyor musun?
Evet görüyorum.
Aa.
Abi sanki orada bir şeyler mi yanıyor lavlar?
Harbi oğlum burada bir lav mı var?
Ana ne alakalı bu?
Gürkan burada lav mı olur? Bu ne lan?
Harbiden normalde bunun olmaması lazım.
Arkadaşlar maden mi burası? Normal evimizin kenarında lav var ya. Burayı kapatalım bence.
Bence de kapatalım. Yoksa burası çok tehlikeli olacak böyle.
Kapatalım hadi.
Olabilir.
Evet arkadaşlar herkes çalışsın. Şunları şöyle koyalım. Odunlarımız var. Odunları şöyle koyalım.
Kapattım.
Aa, yanıyorum.
Odunlar yanar.
Hey dur. Videoları beğenenlerin yeni telefonu olsun demiştim. Bazılarınız yeni telefon almış. Çok sevindim. Umarım sen de like atarsın ve yeni telefonun olur. Amin. Oğlum üfleyin, öleceğim.
Ha tamam.
Heh, tamam.
Kapanıyor kapanıyor. Hallediyoruz, az kaldı.
Söndü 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 söndü.
Tamam kapatalım kapatalım.
Üfledim abi.
Oh güzel, aferin gençler, iyi çalışıyorsunuz ha. Aferin ha, aferin aferin.
Şey de yapalım. Bakalım yukarılarda daha başka yerden lavlar var mı? Onları da kapatalım.
Bakalım kontrol edelim. Burası bizim köyümüz. Burada yaşayacağız. Korumamız lazım ona göre.
Hadi yukarı çıkalım Samet abi.
Hadi çıkalım Hasan abi.
Abi niye dalga geçiyorsun ki?
Öyle dedin sen.
Böyle, ama maceradayız yani. O yüzden öyle konuşmam gerekiyor.
Sen maceracı mısın sen?
Maceracı Hasan.
Maceracı. Keşfe çıktı.
Aa bu ne ya?
Lan bu ne? <laughs>
Oha! Arkadaşlar burası bir deliğe benziyor.
Ay bir sürü lav vallahi içinde.
Ne böyle düşüyorum aşağı.
Bu deliği görünce aklınıza ne geldi?
Ne geldi?
Ha, Volkan, evet Volkan Demirel.
Volcano.
Fenerbahçe'deki futbolcu değil mi?
Evet abi.
Ne futbolcusu be? Kaleci o.
Şaka yaptım Hasan.
Şahin.
La gel çektin.
Bak aşağı atarım seni ha.
Kenara dur, kenara. Dur arkadaşlar, burası volkana benziyor. Volkan patlayabilir bu.
Vay be, patlarsa var ya çok iyi şutlar tutar.
Aa, daha da yükseliyor bu.
Hasan buraya yükseldi mi? Bana mı öyle geliyor?
Bakayım, izleyeyim.
Abi meteor gelmesin, dikkat edelim.
Aşağıya bakıyorum. Yukarı doğru çıkıyor sanki bu lavlar.
Burada oldu abi.
Oğlum gitgide doluyor.
Aa!
O zaman toprakla buraları kapatalım. Buraları kapatalım.
Kapat.
Kapat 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 kapat.
Kapat. Kapat.
Kapat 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 kapat. Etrafını kapat. Şöyle şöyle yükseltelim.
Kapadım abi, geliyor.
Oo! Harbiden dışarı geliyor Hasan. Dur dayan. Lan köye gelmesin köye.
Ölüyor. Aa!
Oo, kaç kaç kaç.
Aa!
Köye doğru kaç, köye doğru kaç.
Kaç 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 abi kaç. Bismillah bismillah bismillah.
Kaçın kaçın, bu şey olacak gibi değil.
Aa!
Bunu kapatamayacağız.
Kapanmaz mı bu Gürkan ya?
Kapanmaz, benim bir fikrim var.
Ne fikrin? Aa!
Sudan bir ev yapmamız lazım.
Sudan ev mi?
Evet.
Oğlum sudan ev ne? Aa! La vurup durmayın.
Tam böyle zamanlar için yaptığım bir projem vardı. O sayede sudan ev yapabiliriz.
Oo, şuraya bakın.
Herkes benden gelsin, benden gelsin.
Lan lavdan tsunami oluyor. Köylüleri nasıl koruyacağız Gürkan? Köylüleri de korumamız lazım.
Sudan ev yapacağız. Herkes benden gelsin.
Abi ben daha çok gencim.
Sen kaç yaşındasın?
Abi ben 9 yaşındayım.
9 mu? Harbiden bayağı küçükmüşsün ya.
Evet abi.
Çift basamakları geçmesi lazım bunun Gürkan. Korumamız lazım.
Aldım eşyaları, gelin.
Burayı terk mi edeceğiz?
Hayır, sudan ev yapacağız, al.
Yardım edelim. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Aa, çok iyi, çok iyi.
Lan su.
Harbiden su. Su bloğu diyor.
Azıcık bana da verin la, bana da verin.
Su yarım bile o diyor.
O zaman çerçeveyi sen at. Dışının çerçevesini nereden itibaren yapalım? Köyün etrafını hepsini yapamayız. Lav geliyor.
Doğru. O zaman küçük bir ev yapmamız lazım. Bütün köylüleri oraya toplamalıyız.
Küçük bir ev aynen. Bu ortaya bir yer.
Bence buraya, bence buraya, bence buraya.
Bura tam buraya güzel. Bura güzel, bura güzel. Şöyle bir etrafını o zaman şöyle blokları koyalım.
Hadi başlayalım.
Samet abi oraya değil Samet abi.
Şöyle. Oğlum etrafı bu, etrafı dışı.
Buraya. Ha.
Şöyle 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 geliyorum işte. Allah Allah.
Samet abi cam yapayım mı? Bak yaptım cam.
Cam mı? Camdan şey olur mu? Su girer mi? Lav girer mi?
Girmez.
Bilmez yaptım bak oraya bir tane küçük böyle zaten. Minnak.
Aha çok iyi lan, bana kreatif modu da geldi. Oh güzel.
Lan bana da geldi.
Bir şey diyeceğim, bura çok küçük oldu sanki içi ya.
Evet, biraz daha büyük yapmamız lazım.
Burada kaç kişi yaşayacağız oğlum? Yaşayamayız ki burada. Neyse arkadaşlar projeyi genişletiyorum. Projeyi buradan genişletiyorum. Buraya da devamını yapacağım. Su bloğun etrafına bir de şelale yapacağım. İzleyin izleyin şimdi. Evet arkadaşlar görüyorsunuz böyle hemencilik. Water diyoruz. Water ne demek? Su. Bak Hasan görüyor musun? Bak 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 bak. Nasıl böyle? Woo!
Oo, artık sular, lavlar buraya yaklaşamaz.
Abi bu arada bunu ters yapacaktın ya. Yanlış yapmışsın.
Yanlış mı yaptım?
Evet lav bak oradan geliyor çünkü sen buraya yap.
Tamam, o tarafı da yaparız.
Ha doğru da o tarafa da yapacağım.
O tarafı da yapacaksan okey.
Tamam. Her tarafa yapacağız, her tarafa. Evin dışı böyle su olacak bak şöyle. Lav giremesin diye.
Bu evin dış katmanı olur.
Gürkan güzel oluyor mu bak?
Çok güzel oluyor.
Abi lav sanki çok büyümüş.
Lav bayağı büyüdü ya. Şöyle yakından bakmak istiyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir volkan abi? Yo!
Hayatımda ilk defa görüyorum.
Bütün harita lav olacak böyle giderse.
Eyvah.
Şuraya bakın, çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor. Çabuk çabuk acele etmemiz lazım arkadaşlar. Vaktimiz az kaldı. En azından dışını hemen bitirelim. İçini yaparız.
Hemen şöyle suları yerleştiriyorum. Genişletin genişletin. Bir oda daha ekleyin. Tamam şöyle. Buradan bir oda daha ekliyorum ben. Şöyle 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 şöyle.
Lan.
Evet arkadaşlar, bu su bloklarını Gürkan özel üretmiş. Gürkan, bu su blokları bu lava karşı dayanabilecek mi?
Bence dayanır.
Hadi bakalım, göreceğiz. Hasan!
Efendim.
Suyla ilgili komik bir espri yapabiliyor musun?
İsim olan su mu yoksa içilen su mu?
İçilen su. Ya da fark etmez. Su geçsin yeter.
Ya bugün su almaya gittim. Su dedim geldim.
Ne komik mi bu?
<laughs> Ya, yanlış oldu.
Ben yapayım mı? Ben yapayım mı?
Ya.
Yap.
Evet arkadaşlar.
Geçen gün Sudan'a gittim. Sudan sebeplerden dolayı.
Ya.
Ben de bir tane yapayım mı?
<laughs> Yap.
Bakın gençler, eğer susarsanız burada su var. Hani susarsan.
Susarsanız burada pisu var. <laughs> Senin esprini daha güzel yaptım. <laughs> Benimki daha komik oldu Gürkan.
Evi bitirmemiz lazım.
Oğlum biz harbi... Oo, hızlandı bu. Hızlandı arkadaşlar.
Aa!
Çabuk.
Çabuk bitirmeliyiz.
Üstü kapat, üstü kapat, üstü kapat, üstü.
Çabuk.
Yardım edin bana, yardım edin.
Kapat kapat kapat.
Yardım edin, üstü kapatın, üstü kapatın. Etraf oldu, üstü kaldı. Allah! Arkadaşlar.
Geliyor.
Like atıp abone olun, öleceğiz şu an.
Geliyor. Köylüler nerede? Köylüleri çağırın.
Köyleri çağırın, herkesi toplayın içeri. Allah'ını seven defansa gelsin arkadaşlar. Ben böyle bir lav görmedim. Lavdan tsunami mi olur ya? Of.
Tamam kapattık.
Tamam kapattık.
Köylüleri çağırıyorum. Köylüleri çağırıyorum.
Oo.
Çağır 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 çağır. Oy oy diye gelsin.
Köylü kardeşler gelin gelin.
Şuradan böyle oda açalım şuradan şöyle. Evet, evin içinden de giren gelsin şuradan.
Abi tahta var, yanmaz mı?
Oğlum yanıyor bir şeyler, etraf yanıyor. Harbi ha, bu tahtanı. Lan su geçim.
Tahtalar var abi.
Dur şunları kırak, şunları kır kır kır.
Ya abi lav zaten şey yapar ya.
Oo dur, lav geldi.
Şey.
Obsidyen oluyor etraf. Woohoo! Şu görüntüye bakın. Oğlum efsane gözüküyor. Suyun içinden şuradan bakacağım.
Vallahi geldi.
Vallahi geldi arkadaşlar, şuraya bakın. Uf.
Abi köylüler de gelmiş.
Oo! Oğlum bütün köy lav oluyor. Girin içeri, girin içeri. Arkadaşlar hayatta mısınız? Nefes alabiliyor musunuz mu?
Evet.
Evet abi.
Tamam güzel güzel. Oo, dışı obsidyen oluyor, dışı obsidyen oluyor.
Evet, yaptığımız şeyler işe yaramış.
Bayağı işe yarıyor. Oğlum Gürkan gel seni öpeceğim. Ha, o bütün köy gelmiş içeri.
Geldi.
Koyunlar, inekler. Evet Gürkan gel seni öpeceğim. Öptüm kardeşim. Su bloklarının işe yaramış vallahi helal ha.
Oh!
Harbiden bura çok iyi oldu arkadaşlar.
İşte bu be. O zaman şimdi zemini kaplamalıyız.
Şimdi dekorasyon yapalım. Zemini kaplayalım. Aynen. Su bloğu, zeminli mi su bloğu yaparım? Dekor bloğu mu? Bak şöyle bir şekil yapalım mı buna? Bir su, bir şey böyle.
Ya da şöyle bir şey mi? Nasıl olur bak. Bak.
Ha. Ha, bir tane daha mı dekor bloğu var? Tamam.
Evet, ipler var böyle.
Tamam olur. Üçünü karıştır o zaman. Üçünü karıştır şeyle fille yap.
Abi.
Oo, bura açık kalmış, içeri lav girecek. Oğlum içeri lav girdi.
Eyvah!
Lav girdi. Lav girdi.
Buraya!
Kapat burayı, kapat. Burayı kapat. Burayı kapat. Burayı kapat. Burayı kapat.
Köylüler çekilin köylüler!
Burayı kapat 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 kapat.
<laughs>
Aa, sen kaldı. Sen kaldı. <laughs> Aa, arkana geliyor. Arkana geliyor. Kapat kapat kapat, yukarıyı kapat. Kapat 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 kapat. Lan ne oluyor, buraya nasıl girdi?
Lan ne oluyor? Nereden girdi bu?
Hayır. Nasıl su blok?
Gürkan senin yapacağın su bloğuna ben. Lan üstte ya. Hayır. Lan hayır. Arkadaşlar. Kaçın dışarı, kaçın dışarı, kaçın dışarı, kaçın dışarı. Dışarı kaçın dışarı. Lan çıkamıyorum. Arkadaşlar kaçın dışarı. Hiçbir şey göremiyorum. Aa çıktım. Oo! Arkadaşlar yanıma gelin. Hasan gel, Hasan gel, Hasan gel, Hasan gel. Of! Bu ne oğlum?
Abi kurt.
Buraya, bu tarafa, bu tarafa.
Oğlum bir yere bütün harita gidecek. Bir yere ev yapmamız lazım bizim.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Gürkan.
Gel gel.
Gürkan. Gürkan nereye yapacağız?
Gelin böyle bu taraftan.
Abi küçük olsun sağlam bir ev yapalım.
Buraya yaptım.
Küçük olsun sağlam bir ev yapalım.
Bu tarafa bir şey yaptım. Gelin bunu güçlendirelim.
Aynen aynen, bunu iki katlı mı yapalım ya? Bir kattan geçiyor. Bir kattan geçiyor. Ben bunu iki kat yapıyorum. İki kat
Hayır abi. İki katlı bir katlı iki katlı alakası yok. Biz her yeri açık bırakmışız.
Nasıl? Nasıl açık bırakmışız ya?
Bunun her yeri kapalı.
Abi bütün köylüler öldü.
Vallahi öldüler ya.
Abi bütün köylüler öldü.
Ne yapacaksın ya? Neyse buraya geliyorsan buraya geliyor. Bizim yaşamamız lazım. Daha diğer köyler arkada varmış. Onları koruyalım. Onları koruyalım.
Ya onları getirelim. Dur ben onları çağırıyorum.
Onlar içeride mi?
Geldiler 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 içerideler.
İçeri getireceğim onları.
İçerideler
Ha, içeri
Tamam tamam tamam.
içerideler.
gelmişler.
Tamam, kurtarabildiklerimizi kurtaralım. İçeriye atın, içeriye atın, içeri atın.
Tamam. İçeri attım içeri attım hepsini içeri attım.
Tamam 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 tamam. Oha şu lava bakın.
Kurtardım abi.
Lava bakın. Dışarıyı ben suyla kapladım. Tamam arkadaşlar, dışarısı sağlam şu an. Şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum.
Ya Samet abi o bile işe yaramıyor ya. Ne yapacağız biz?
Şöyle yapıyorum. <clears throat> Tamam tamam, açık kalmış oğlum diğer yer ya. Pencereden girmiş lavlar.
Ya hepsi benim yüzümden. O pencereyi ben bırakalım demiştim.
Ya ne yaptın sen, havalandırma mı açtın ya?
<laughs> Özür dilerim abi. <laughs>
Ha. Tamam, bu sefer daha dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Şu an geliyor lavlar. İçerisi sağlam değil mi? Dışarıda zombi var abi. Bu zombinin burada ne işi var ya? Zombi seni kim getirdi lan buraya? Çık lan şuradan. Çık şuradan. Kafanı kırmayayım ha. Sinirlendirme beni. Evet arkadaşlar.
Evet abi.
Lav geliyor.
Öyle bir.
Lav geliyor. Ne yapıyorsunuz içeriye? Altta falan boşluk yok değil mi?
İçeriği çocuklar için oyun parkı yapıyorum abi.
Selamünaleyküm. Oğlum içeri güzel yapmışsınız ha. Güzel gözüküyor bakayım. Ha. Dur şimdi. Şu camı koysak şöyle.
O zaman o camı koyalım. Aa şu var, olur mu?
Bak benim koyduğum nasıl?
Bak bir de şöylesi de var. Bu nasıl?
O da olur. Şuradan böyle birazcık dışarıya bakmak istiyorum arkadaşlar, o yüzden. Hadi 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 hadi, bu sefer dayansın ya. Uf uf uf, geliyor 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 geliyor. Oğlum içerisi çok güzel oluyor arkadaşlar.
Aa.
Harbiden bak, tebrik ediyorum sizi.
Abi her şeyi ben yaptım ha.
Çalışın arkadaşlar, çalışın. Köylülerin beslenmesi lazım. Oyun oynasın. Onlar korkmasınlar. Arkadaşlar köylüler için emek veriyoruz. Bir like atıp abone olmuyorsunuz ya. Allah Allah.
Evet.
Bir like atın, abone olun. 4 milyon abone olacağız. Desteğinizi bekliyoruz. Haydi. Kırmızı abone ol aşağıda bedava.
Samet abi bu video kaç like gelsin?
Bak bak bak, bu güzel oldu. Bu güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir dışarı.
Abi herkesi de kurtardık en güzel.
Abi ben yatak koydum.
O açmak istemiyorum ha. Korkuyorum böyle. Açıp bakacağım, korkuyorum bakmaya. Oo, buralar kapandı. Obsidyen oldu her yer. Lan Enderman'in ne işi var burada? Enderman girmiş içeri. Git lan buradan.
Enderman de korkudan gelmiş.
Enderman de korkudan gelmiş de ona yapacak bir şey yok abi. Oğlum harbiden bak, bu su blokları sağlam oldu. Girmiyor içeri.
İyi iyi, bu sefer güzel oldu.
Of of of. Ama her yer obsidyen oluyor biliyor musun? Lan üstten delik açıldı. Hasan ne yapıyorsun oğlum?
Hasan!
Abi dur bir dışarı bakacağım, merak ettim.
Dur abi en son bakalım, en son beraber bakalım hadi. Şimdi dekoratif vakti. Bildiğim bura şey gibi oldu ya, sığınak sığınak. Şimdi arkadaşlar yemek yeri yapmamız lazım. Evet ben şuraya şöyle bir boşluk var burada. Şuraya şunları koyuyorum abi.
Orman.
Buraya arkadaşlar yemeklerimizi koyacağız. Ne koyalım? Balık koyalım, elma koyalım. Ne seversiniz? Et koyalım arkadaşlar. Etimiz olsun. Ha, bunlar güzel. Balık, elma, altın elma büyülü, etlerimiz. Şöyle bal koyalım, bal tatlı. Sonra karpuz var, karpuz yiyen, karpuz severiz. Evet, başka nelerimiz varmış arkadaşlar? Aha, oyun alanı. Tamam, oyun alanına koydunuz mu oyun şeyleri?
Abi evet ben bayağı koydum.
Evet abi.
Dur bakalım.
Bak abi bayağı şey yaptım.
Oo, harbi güzel olmuş. Ben buraya at koyacağım, at.
Abi.
Abi koyduk koyduk bir sürü koyduk.
Whee! Nereye koydun? Oraya mı koydunuz?
Bak buraya bir sürü pembe koyduk.
Tren yolu.
Kendim de koyduk. Bak burada.
Oğlum her şeyi koymuşsunuz ha. Aa, şurada küçük oyuncaklar koyuyorum ben böyle.
Evet abi.
Ha.
Samet abi.
Efendim.
Biz burada geçineceğiz de koyunlar ne olacak abi? Koyunlar.
Koyunları yiyeceğiz. <laughs> Şaka şaka, onları şey yapacağız ya. Çiftleştireceğiz. Başka ne koyabiliriz? Bir yemek masası. Şu masa güzelmiş.
Abi yemek masası da var ki orada.
Ben buraya koyacağım abi. Bak duvara şeyli bu. Tasarruf ediyorum mekandan, anladın mı? Oo, Gürkan yemeğimizi de yapıyor arkadaşlar. Çok güzel.
O zaman bekle abi.
Bilgisayar odası yapmamışsınız oğlum. Bilgisayar var burada. Monitörler var.
Abi elektrik nereden çekecek?
Sudan elektrik yapacağız Hasan.
Tamam sen yap, ben oynarım bilgisayarda.
Ben bir dışarı baksam mı? En son bakalım dışarıya.
En
En son abi.
En son arkadaşlar videoyu ilerletmeyin bak.
son, en son, en son.
Videoyu ilerletmeyin. En sonunda beraber bakacağız, tamam mı? Ben de bilmiyorum dışarıda ne olduğunu. İçeriği bitirelim, ondan sonra dışarı bakacağız. Evet, buralara yemekler koyabiliriz. Oyun, bence oyun yeri yapalım ya. Nereye yapsak? Burada çok yatak olmuş abi. Orada oyuncaklar da çok olmuş. Ben bunların bazılarını kırıyorum. Koylu biraz kenara çıkar mısın? Koylu buradan biraz kenara çık şuraya. Oyuncaklar yerleştireceğiz. Kenara kenara kenara.
Abi benim kıyafetler ıslanmış ya.
Kıyafetler mi ıslanmış?
Evet abi ya.
Gel yanıma.
Allah!
Gel.
Geldim abi.
Dur böyle. Bir de dur böyle, dur böyle, dur böyle bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın abi?
Oh, tamam.
Çok güzel oldu.
Biraz kokuyor ama sıkıntı olmasın. Sadece kokar yani. Başka da kötü bir şey yok.
Yok abi sana sarılırım geçer.
Tamam. Yemekte domuz pişiriyoruz.
Oo. Klima koydum buralara arkadaşlar.
Doğru diyorsun, doğru.
Klimamız var.
Yes be! Sonunda başardım! Oo!
Neye başardın?
Şimdi yemek masalarının sandalyesini koymak çok zordu.
Oyuncu masası lazım bize. Oyuncu. Chair, chair arkadaşlar. İngilizce'de chair ne demek? Sandalye demekmiş. Masa neydi lan? Table mıydı? Table, table.
Çalışma masası evet.
Table, evet, table seçelim buradan. Oo, bilardo var. Dur.
Abi bak.
Bilardo koyarız. Şu olur gibi. Kanka onu yere koymayacağım kanka.
Geliyorum Samet abi.
Onu şunun üstüne koymayı düşünüyorum ama olur mu? Aynen.
Oldu mu abi?
Uy! Çok iyi durmadı mı?
Uy.
Çok iyi durdu.
Hem de RGB'li abi.
Görüyor musun? Ekipmanları. Nintendo Switch de var bende. Onu da şuraya koyalım.
Aa!
Uy!
Tam bir gamer odası. Buradan YouTube videolarını çekeriz. Tamam, güzel. Evet, YouTube videosunda şöyle oturuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün lavdan kaçıp kendimize güvenli bir ev yapıyoruz. Gördüğünüz gibi suyun içindeyiz. Sudan bloklar, sudan ev yaptık. Herkes like atıp abone olmayı unutmasın. Like atanların umarım bizim gibi güzel bir Nintendo Switch'i olur, bilgisayarı olur, klavyesi olur. Başka ne olsun?
Klima olsun abi.
Klima, evet klimamız var. Bizim gibi kliması olsun. Gürkan başka ne olsun?
Böyle altından bir tuvaleti olsun.
Altından tuvalet olsun. Oy! Hasan başka ne olsun like atanların, abone olanların?
Abi inşallah çok güzel bilgisayarım olur. Çünkü ben şu an oyun oynayamıyorum.
Amin.
Çok donuyorum
Amin.
Abi bunun içinde ne var?
bilgisayarım.
Bunun içinde... Ay! Kim yaptı lan onun içine? Kokuyor orası. Şifon. Oğlum.
Sifonu niye çekmediniz?
Alttan çek, alttan çek, alttan çek, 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 çek şuradan çek gitsin.
De.
Oğlum biz buraya gider falan yapmamız lazım. Gider, kaka gideri. Burası gider olsun. Gürkan bizi buraya niye getirdin?
Sanırım geldik. Burası olması lazım.
Ne var burada?
Ejderha.
Ejderhayı öldürünce ne oluyor?
Ejderha öldürünce büyük ihtimal her şey normal dönecek.
Aa, kurtulacak mı köylüler ve lav?
Evet, hem de herkes.
Oo çok iyi. Tamam öldürelim o zaman. Nasıl öldüreceğiz?
Ejderhayı çıplak ellerle öldüremeyiz. O yüzden sizlere ekipman tasarladım.
Oo ver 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 ver.
Güzel güzel güzel.
Al bakalım Samet, bunlar senin ekipmanların.
Tamam çık, uzaklaş uzaklaş.
Tamam abi.
Uzaklaş, almayın almayın. Oo kırmızı en sevdiğim.
Oo, kırmızı.
Sarı, kırmızı, en büyük.
Çok güzel.
Evet, al Hasan, bunlar seninkiler.
Cimbom. <laughs> Uy.
Evet benimkiler.
Arkadaşlar şunlara bakın. Oo! Çok fena bir tipim oldu.
Al bunlar senin.
Hasan. Oo mor. Hasan senin de en sevdiğin renk. Sana bakalım.
Abi
Oğlum Arda da şekil olmuş. Oo.
herkes şekil olmuş lan.
Şöyle bir fotoğraf çekilelim ya. Gelin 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 yan yana. Peynir.
Lan!
Hayır, ejderha geldi. Saldırın.
Bu ne oğlum? Aa, alev atıyor lan bu. Dur.
Dikkatli olun.
Yanıyorum.
Aa, yanıyor.
Abi gir gir.
Ok atın, ok atın, ok atın, ok atın, ok atın.
Dal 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 dal.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan ejderha. Kime şekil yapıyorsun? 4 kişiyiz lan, 4 4. Wow! Öldü.
Bayıldı bayıldı.
Öldü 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 öldü.
Al bunun kemiklerini al, kemiklerini al, kemiklerini. Bunun bir yerden kemiklerini almamız lazım. Bunun neslini tüketmemiz lazım. Yok et, yok et, yok et, yok et.
Evet.
Hasan nasıl alınıyordu ya? Bunun kulaklarına mı basıyorduk?
Üstündeki deri gitmesi lazım. Ondan sonra saatlik basacağız.
Oha! Oğlum babası geldi, babası.
Saldırın.
Bu kim lan? Annesi mi bu? Aa bu da öldü.
Baba anası anası.
Bu da öldü. Anası varsa bir yerlerde babası da olmalı.
Oo ağza bakın ağza.
Aa, toprağın altına çıktı.
Oğlum bu kim lan? Oha oha bu en büyüğü.
Sivri.
Babaları bu.
Abi ölüyor.
Babaları gelsin babaları. Aa öldürdüm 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 öldürdüm.
Bunu da öldürdük, bunu da öldürdük.
Oğlum bana ne vuruyorsunuz? Alo. Ben takımım, beraberiz beraberiz.
Galiba başardık. Bunu öğrenmenin tek bir yolu var.
Ne?
Köye geri dönmemiz lazım.
Köye gidip bakalım arkadaşlar. Lav gitmiş mi? Koş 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 koş, işte orada işte orada.
Her şey düzgün görünüyor. Hiçbir yerde lav yok.
Abi diye bir şey kalmamış.
Aa harbiden lavlar gitmiş.
Peki köylüler köyüne geri gitti mi acaba?
Abi diye bir şey.
Evet evet buradalar.
Yes, köyü tekrardan inşa etmişler. Yanan yerler falan her şey düzgün.
Yes be.
Hem de daha düzgün yapmışlar.
Evet arkadaşlar, sonunda başardık. Lavdan köyü kurtardık.
İşte bu.
İşte bu. Başardık Samet abi.
Gelin. Gelin yan yana. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sol tarafa tıklayın. Oradaki yeni videodayız. Bay bay.
Bay bay.
Tıkla kanka, solda yeni videodayız.
Bye.
Bay bay.